Tırmanmada Ülkü Motorsport'la yarışan Cem Yudulmaz var şu an yanımda. Aslında rally'de hepimiz onu Castrol Ford Team Türkiye takımında yıllardır e, izliyoruz. E, burası da zorluydu gerçekten. Güzel asfaltı, her şey yerindeydi. Doğası da güzel, oksijeni de bol ancak zor bir etaptı. Nasıl geçti sizin için?
Ya e, tırmanma etabına gelme sebebimiz arabaya alışmak zaten. E, sürekli bir sıkıntılar çıkıyor.
Evet.
E, adaptasyon süreci var. E, onun için en uygun yer bunu yapabileceğimiz tırmanma etapları.
Elimizi alıştırmak ve araba setupları oturtmak.
Evet. E, burası e, Rally üç için hakikaten zor bir etap. E, ciddi tırmanma, e, güç düşüklüğü e, ve rakım yükseldikçe de en son bir buçuk kilometre falan gerçekten e, çok keyifsiz.
Evet. Zorluyor.
Ona rağmen yani dostlar, arkadaşlar tırmanma biraz da biz çadır kurup burada işte akşam mangal yapıp oturup sohbet ediyoruz.
<laughs> Çok güzel, evet.
Onun en güzel tarafı, yani tırmanmanın en güzel tarafı işte dostlarla sosyalleşme yani. Onun haricinde.
Aslında keyif e, almak için katılıyoruz.
Tabii.
Bir yandan tamam resmi bir şampiyona ama sporcuların keyif aldığı bir organizasyon diyebiliriz tırmanmaya, doğru mu?
Ya tabii ralliden çok daha farklı konsept olarak.
Evet.
Her ne kadar aynı e, lisans altında olsalar da e, yani ben rally lisansımla tırmanma yapıyorum sonuçta.
Evet. Evet.
E, ama pist yapamıyorsunuz. E, burada işte oluşan akşam konsepti farklı.
Doğru.
Yani biz dediğim gibi sosyalleşmeye, arkadaşları görmeye biraz.
Evet.
E, tabii yapabilirsek iyi bir derece yapmak ama dediğim gibi yani Rally üç ile bu etapta e, Evo'lar ve R beş görüyorsunuz yani çok çok kolay değil.
Zor. Ya, kategori bir de özellikle çok zorlandı.
Evet, evet çok e, sıkı bir kompetisyon vardı orada da.
Onların da Evet.
Ama katılım fazla. Yani bu iyi bir şey.
Evet. O bir güzel, sevindirici bir şey.
E, evet, hepimiz için güzel bir şey.
Evet.
E,
Biga'dan sonra biraz keyif almadın gibi geldi bana.
yani e, şöyle söyleyeyim e, Okan, sürekli her yarışta başka bir problemimiz var. Yani ufak tefek problemler ama Biga'da da şey turbo e, problemimiz vardı.
Evet. Doğru.
Burada aslında hiçbir problem yok. Araba gayet başarılı, iyi. E, ama maalesef etapın kendisinin karakteri çok kötü.
Rak-, rakım, rakım etkiledi. <laughs> Oksijen fazla geldi.
E, olsun, onun başka güzelliği işte o da yani.
<laughs>
Burada sabah kalkıp tertemiz havada uyanmak başka güzellikti yani.
Tabii tabii.
Ya bayram tabii e, çok zor dönemler geçirdik ekonomik açıdan yani Türkiye olarak en azından bir bayramda böyle bir herkes için herhalde bir kafa boşaltma, e, relax, rahatlama olacak.
Evet.
E, herkese iyi bayramlar şimdiden.